Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföyden nefis bir tatlı tarifim var. İnanılmaz güzel. Yapım aşamasına geçelim. Tatlımızın şerbeti için şöyle bir buçuk su bardağı şekeri tenceremize alalım. Bir buçuk su bardağı da su ilave edelim. Bir dilim limon. Şerbetimizi ocağa alalım. Kaynara geldikten sonra beş dakika kaynatıp ocaktan alalım. Bir, bir su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı irmiği koyalım. Ocağa alalım. Koyulaşıp lapa haline gelene kadar karıştırarak pişirelim ve ocaktan alalım. altı adet milföyü ortadan ikiye ayıralım. Bu şekilde şöyle iç, içinden bir kaşık irmik, bir tutam ceviz içi güzel bir şekilde kapatalım. Bakın bu şekilde tekrarlayalım. Bu şekilde tam yufkamızın ortasına koyalım ve üzerine cevizlerimizi dökelim. Bu şekilde katlayalım. Üçgen şekilde güzelce şöyle kapatalım. Bakın önceden yağlamış olduğumuz tepsimize bu şekilde dizelim. Bu şekilde kapatalım. Milföy tatlılarımızın üzerine eritmiş olduğumuz tereyağından güzelce şöyle ilave edelim. Üzerlerine de sürelim. yüz yetmiş dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye alalım. Evet, tatlım fırından çıktı. Şu anda tatlım sıcak, şerbetim soğuk bir şekilde. Şöyle tatlımıza şerbetini dökelim. Çok şerbetli bir tatlı olmayacak. Bu şekilde iki saat dinlendirelim. Daha sonra iki saatte bu şekilde bakın gösterelim. Bu şekilde çevirerek şerbette bekletelim ve daha sonra servise alalım. Bakın bu şekilde iki saat sonra bu şekilde çevirelim. iki saat düz şekilde, iki saatte çevirerek dinlendirdikten sonra çok rahat servise alabiliriz. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini aldı, servise aldık. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle keselim. Bakın, içi dolu, içi dışı çok güzel kızarmış, muhteşem, e, irmik dolgulu cevizli bir milföy tatlısı. Kesinlikle nefis bir tatlı. Tarifi çok güzel, çok basit. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.